Sen olsaydın ayrılmazdı bu ümmet. Sen olsaydın ağlamazdı bu ümmet. Sen olsaydın savrulmazdı bu ümmet. Sen olsaydın ey Muhammed, ey Resul. Sen olsaydın ey Peygamber, ey Nebi. Sen olsaydın yıkılmazdı yuvalar. Sen olsaydın göç etmezdi insanlar. Sen olsaydın yok olurdu korkular. Sen olsaydın ey Muhammed, ey Resul. Sen olsaydın ey Peygamber, ey Nebi. Sen olsaydın var olurdu adalet. Sen olsaydın olur muydu cinayet? Sen olsaydın ne dert ne de kasavet. Sen olsaydın ey Muhammed, ey Resul. Sen olsaydın ey Peygamber, ey Nebi. Sen olsaydın söylenirdi doğrular. Sen olsaydın itilmezdi kadınlar. Sen olsaydın sevilirdi tüm canlar. Sen olsaydın ey Muhammed, ey Resul. Sen olsaydın ey Peygamber, ey Nebi. Sen olsaydın mümin olurdu kardeş. Sen olsaydın hain olmazdı kalleş. Sen olsaydın dünya olmazdı ateş. Sen olsaydın ey Muhammed, ey Resul. Sen olsaydın ey Peygamber, ey Nebi. Sen olsaydın emrin tutup Allah'a. Sen olsaydın uyulurdu Kur'an'a. Sen olsaydın iman ile vicdana. Sen olsaydın ey Peygamber, ey Nebi. Sen olsaydın ey Muhammed, ey Resul.
Sen olsaydın yetimler ağlamazdı. Sen olsaydın ırkçılık yapılmazdı. Sen olsaydın yoksullar aç kalmazdı. Sen olsaydın ey Muhammed, ey Resul. Sen olsaydın ey Peygamber, ey Nebi. Sen olsaydın İslam ile Kur'an'ı, sen olsaydın samimi Müslümanı, sen olsaydın bulurlardı felahı. Sen olsaydın ey Muhammed, ey Resul. Sen olsaydın ey Peygamber, ey Nebi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina nebina Muhammed.